Şirke karşı kör olma, kapatma gözlerini. Bu karanlık diyarda Allah'ı bil, iman et ona. Ve sakın müşriklerden olma. Kendine gel ey insan, yürüdüğün yolda öncün olur şeytan. Allah'a şirk koştuğun yahut inkar ettiğin zaman cehennemin yolcusudur beraberinde yürüdüğün kervan. Ey insanlar! Hayat Allah'ın dinine uymak için verildi size. Uymayın şeytana, uymayın nefsinize. Yoksa olursunuz azap ehlinden, kurtulamazsınız ebedi cehennemden. Ey insanlar! Allah yarattı sizi, şirk koştunuz ona. Ne çabuk unuttunuz Rabbinizi. Yalnız O'dur ibadetle itaat edilecek, yalnız O'nun için sevilecek, O'na boyun eğilecek. Fitne ve fesat yaymaya devam etse de şeytan, şeytan ehli bilsin ki yoktur Allah'tan başka hüküm koyan. Yokluktan var etmişken, O yaratmışken beni, ondan başkasına hüküm yetkisini vermem saçma olur değil mi? Ey Adem'in evladı, kendine gel. Her insana yazılmıştır vakti ecel. Ecel sana gelmeden evvel şirklerden yüz çevir, Allah'ın dinine yönel. Allah'tan başka hüküm koyan olmadığını bil. Zaten onun hükmünden başkası yoktur adil. Allah'ın hükümlerini değiştirenler tağutturlar, unutma. Amaçları yetiştirmektir şeytani bir nesil. Ey uykuya dalmış olan, bilir misin tağut kimdir? Tağut, Allah'a ait hak, sıfat ve yetkiyi kendisinde görendir. Hepsini kendisinde görmesi gerekmez, bir tanesi olsa bile tağut sıfatını alır. Ne kadar ben Müslümanım dese de.
O halde batıl uykusuna dalıp kör olma. Bunlara Müslüman deme, şeytana uyma. Kendisini ilah görenlere ki sen de müşrikler arasında kalma. Kendine gel, nedir bu durum? İçine düştüğün tağutları ilah kabul edersen pişman olursun o gün. İslam'ı öğren, pişman olanlardan olma. Gözlerini kapatıp boş hülyalarla uyuma. Biz elimizden geleni yaptık. Bu videoyu paylaştık. Şimdi sıra sende. Tüm insanlar İslam'ı duysun diyorsan sen de elinden geleni yap. Abone ol ya da olma. Beğen ya da beğenme. Paylaş ya da paylaşma. Belki bizden daha iyi işler yapabilirsin. Belki iyi fikirlerin var. Her ne gizliyorsan onu artık açığa çıkar. Çünkü insanların gerçekten İslam'a ihtiyacı var.